Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Adar. Bugün sizlerle beraber ZOOBA oynayacağız. ZOOBA çekeceğim dedim. Hatta gelişmelere bak, iki çekmiştim. O zaman dedim çekmedim çekmedim ve bugün zamanı geldi arkadaşlar. Aklıma geldi. Ben de dedim ki çekeyim. ZOOBA videosu. Şansımıza bir de bronz alet kutusu varmış. Benim bronz aletlerim tam olduğu için bir şey çıkmayacak. Hemen şunu da açalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 4640 kupayım. Dixie ile Shelly 1000 kupa. Shelly'yi dün yaptım. Ali Uras'la. Molly oynayacağım. Ve arkadaşlar size öneririm. Ben buradan kasıyorum arkadaşlar. Bazen takma film Steve falan veriyor. %100 alıyorsun. Yine de savaşıyorum. Öğelerimi yükseltmiyorum çünkü bir öğe yükselt görevleri falan geliyor. Ekibinde olmamış takıma rastgele oyuncular atanacak. Atansın. Dın. Run of the wind. Dın. Dırırırırı. Run of the wind. This. Run of the wind. This. Dırırırırı. Run of the wind. This. Dırırırırı. Deyince şanslı geliyormuş. Şunu şöyle kapatırım. Jade'i kurtarırım. Oli geber lan. Geber Oli. Geberdi. Seni de alayım. Evet, seni de al. Alalım. Bir sürü kilo, bir sürü adam öldü. Bir tanesini bile ben öldüremedim. Bir takımı yok ettik. Jade'de paylança burnu var. İyi bir öğe. Gelin şu Molly'yi de bir keselim. Molly kesiyor. Ve Molly kesildi. Bir takımı yok ettik arkadaşlar. Yok, ben duvar istemem ya.
Benim şeylerimi. Tuzak ile fıçı. Fıçı en iyisi zaten tuzak. Fıçı da bayağı iyi. Ben duvara fazla sevmiyorum arkadaşlar. Altın bombe. Güzel. Bombe. Karol düşman. Al sana bombe.
Sen misin Karol?
Evet arkadaşlar. Sıkamadım. Şöyle koşuyorum koşuyorum. Ve hop. Efsanevi silah. Only you. Anyway, and only you. Kral. İstediğin kadar. Evet. Efsanevi silahım var lan. Hepinizi yenerim. Yenemezmişim. Bunu da basıp şunu basıyorum. Şöyle elimde olsun. Efsane bir bomba aldım. Normalde hiçbir şekilde bana düşmez. Şansa videoda bana efsanevi silah düştü. Bomba. Ve birinci. Oha. Dük isimlerin ikisine bakın. 10 kilo almış. Güzel. Artı 32. 782 kupa oldu. Evet arkadaşlar. Şunları da alalım. Alalım. Şunu da 250 topla diyelim. Tamam. Şunu da aç diyelim. 38 elmasım var. Tabii ki de var. Şuradan aldım arkadaşlar. Birazını da altın kasaya verdim. Evet arkadaşlar, ilk maçımızdan win aldık Molly ile. İlk maçımızdan birinci olduk.
Hemen ikinci maça geçelim ve bu son maç olacak. Ondan sonra video kapatacağım. Zaten bugün bir Zooba videosu daha gelecek. Sürpriz bir isimle görürsünüz. Evet. Evet, sürpriz bir isim. Hiç videolarıma gelmedi. YouTube kanalı yok. Açmayı da düşünmüyor. Düşünüyormuş. Şu an yanımda arkadaşlar, kendisi video çekimi için çağırdım. Yani herkesi ifşa ediyor bu paylaşımı. Bayağı iyi derken evet arkadaşlar, şu an ölürsek korumaya ölüyoruz. Ne kadar da şanslıyım. Jade kurtar beni. Evet arkadaşlar. Madem maç bu kadar kısa sürdü. Madem öyle biz de bir maç daha atarız. İlk win güzeldi. 7 kasa aç görevi var. 2 karakterin Nix ileridir. Ve Nix'in 1000 kupa. Bir de Shell'in 1000 kupa. Molly'yi de 1000 kupa yapacağım. Fuzi'yi de 900 yapacağım. Böyle bir plan var. Bak hele Dük kasamıyorum. Arkadaşlar yorumlara yazın. Dük'ü nasıl oynayabilirim? Dük kasamıyorum. Çok tank bir karakter. Ben uzun zamandır Dük oynamadım. Ve Nix ve Shelly oynadığım için oynayamıyorum. Zaten oynayamıyordum. Şimdi hiç oynayamıyorum. Bu arada efsanevi silah kime kaldı? Tamam, onlara kaldı. Hiç denemeyeyim bile. Alın onları. Tamam. Ben Fuzi ile gideceğim. Neden diye sorarsanız. Güzel oynuyor gibi gözüküyor. Öğeleri de bayağı iyi. Tamam. Şunu basıp şunu alayım. Bu. Arkadaşlar. İyi, bombamız da var. Sus. Ma. Konuş Molly.
Ve Molly'min şöyle bir rozeti var. Ve ben sinirli Molly de almak istiyorum. Bugün gittim arkadaşlar. 4000 tane etkinlik biletim vardı. Hepsini aldım, dedim ki altın kasa açacağım. Çünkü dün açtığımdan bir şey çıkmamıştı. Ondan da hiçbir şey çıkmadı. Şimdi hop. Kendi bombamla kendimi öldürmek alır. Öyle bir şey olabilir. Sen arkadaşlar. Kendi bombanı. Kim kim kim? Kimse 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 takılmış. Allah belanı versin. Hiç benim takımla alakam yok artık. Efsanevi silah da bizdeydi bir de. Ya ne kadar güzel gidiyorduk. İlk maç arkadaşlar Nix 10 kill almıştı takımımızdaki. Nasıl oldu? Onu bir şaşırdım.
Abi Ali Uras'la vedalaşın. Vedalaşın, biz gideceğiz. Tarihliğe gideceğiz. Abi, annem babanı bir yere bırakacak, ondan sonra gidiyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Baban sonra da 2000 olsun.
Arkadaşlar.
Ali gel. Ali gel.
Arkadaki sesler için çok özür dilerim. Birkaç iş yaramaz işte. Maalesef. Kendi evim yok benim arkadaşlar. Buna alışmanız lazım. Alışın. Alışın. Ben kaçmaya alıştım mesela. Hayatımız sona erdi arkadaşlar. Molly'nin hayatı sona erdiği gibi videonunki de öyle olacak arkadaşlar. Daha fazlası için like atmayı unutmayın.
Hayır, ben İngilizsiz delisiz.
Sonra görüşürüz.